Zeitungsleser, gazete okuyucusu. Heidelberg'de Hauptstrasse'nin girişinde sergilenen ve heykeltıraş ressam Peter Zoll tarafından bin dokuz yüz seksen altıda üretilen bronz heykel. Gelen geçene gazete haberlerini okuyor. Merhaba, ben İsmail Engin. Bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört. Bu konuşmamda farklılaşan, değişen, dönüşen dünyalarımız ve dijitalizm üzerinde duracağım. bin dokuz yüz altmışlarda birazcık Almanca, birazcık Türkçe ile başladık. Krank olduk, hekime dert anlatamadık. Zurückbleiben'ciyi tanıdık. Arbeit sesine aşina kaldık. Gülizar Bahnhof'ta buluştuk. Hermannplatz'ta aktarma yaptık. Bantlarda akort çalıştık. İşte robot, iş çıkışında canlı bir cenaze gibiydik. Kimileri bir şeyler yazıp söylemeye başladı. Türküler yaptı, sordu. Wie geht's misin, gut musun? Almancının serüveni böyle başladı. Şimdilerde kül yutmaz Z kuşağına dikkat. Seçmen oluyorlar, oldular. Bu kuşağı Avrupa Birliği'nde siyasi partiler dikkate alıyorlar. Z kuşağı Avrupa Birliği Parlamentosu'nda internetteki telif haklarını içeren yasa kapsamında YouTube ve benzeri sosyal medya araçlarına yönelik düzenlemeleri kolay kabul etmiyor. Emekliler geleceğimiz üzerine karar veriyor, diyor. Dijital devrimi, mikroelektronik devrimi benimsemiş bir kuşak bu. Yapay zekanın uygulama alanları ve gelişme potansiyeliyle ilgileniyorlar. Gece gündüz dijital teknoloji ve bilgisayar teknolojisiyle haşır neşirler. Yaşam alanlarını, sosyalleşme süreçlerini, dili ve politikayı, özetle kültürü dönüştürüyorlar. Diğer taraftan her türlü otoriteyi reddedecek bir kuşak, alfa kuşağı var. Alfa kuşağı iki bin on bir ve sonrası doğanları kapsıyor. Bu kuşak akıllı cihazlarla doğuştan itibaren tanışıyor. Çok yakın bir gelecekte düşüncelerini saniyeler içerisinde dünya ile paylaşmanın en doğal hakları olduğunu savunacak. Muhtemelen teknolojik imkanlar sayesinde şimdiye kadar dünyaya gelmiş olan kuşaklar arasında en devrimsel kuşak farklılaşması bu kuşakla yaşanacak.
Aynı anda birden fazla işle meşgul olacak, görsel, video, hologramik, holografik iletişimi tercih edecek, onların sanal, robot ve hologram arkadaşları olacak, makineler aracılığı ile iletişim kurmayı tercih edecek, her şeyi kişiselleştirecek, duyguları ani bir şekilde değişebilecek, hızlı geri bildirimler, övgü ve ödül almayı bekleyecek ve her türlü otoriteyi reddedecek bir kuşak bu. Koronavirüs dönemi ve sonrasında iş yerleri home office uygulamasına yöneliyor. Teknoloji son sürat gelişiyor. Zeka düzeyi konusunda fikrimizin olmadığı yapay zeka, iş başında ve dijital ağlarla bizi, yani deneklerini gözleyerek davranışlarımızın algoritmasının çözümlenmesi üzerine çalışıyor. Bizi yönlendirecek uygun kodları, yeni ve dijital algoritmaları üretiyor. Matrix'ten önceki aşamadayız sanki. Ve gelelim söyleyeceğimiz şeye. Dijital din. Din de dijitalleşiyor ve değişiyor. Günümüzde bir süredir <clears throat> robot, iş gücü, yapay zeka ise organizasyon, üretkenlik, verimlilik ve sonrasında yaratıcılık bağlamında hayatın belli başlı pek uzak olmayan gelecekte ise her alanlarında giderek artan yaygınlıkta karşımıza çıkarken dinsel ve kültürel alanda ne gibi değişiklikler, değişmeler beklenebilir sorusu üzerinde durmak gerekiyor. Gelecekte robot tamamen insan gücü yerine geçer. Yapay zeka insandan farklı, bağımsız dinamiklere yönelirse ve robot yapay zekayla donanırsa, ki öyle oluyor, şimdilik programcısı insan da insanın ve dinin fonksiyonu, yapısı, anlamı ne olur sorusuna cevap aramak durumunda. Nihayet ChatGPT akademik çalışmalar üretmeye başladı. Halihazırda problemli yanları bulunsa da akademiye kökten nüfuz ediyor. Bu alanda büyük bir devrim yapacak görünüyor. Toplumsal etkiye nasıl ve ne biçim bir şekilde oluşacak ve topluma nasıl nüfuz edecek onun sonuçları.
<clears throat> Humanoid robot zamanlar. Gelecekte insanlar artık bu dünyada yoklar. Onların yerine önceleri yavaş yavaş, sonraları giderek hızlanan biçimde kontrolü ele almış şekil ve davranış olarak insansız robotlar yaşıyor. Sanat her zaman yaşamın varoluşsal mücadelesine olası bir cevap. Kodlanmış ve alışkanlık geliştirmiş robotlar bunu da deniyor. Binalarda yırtık pırtık resimler asılı, bir robot gitarist müzikal ilham arıyor, bir başkası saz çalıyor ve duvarlarda yırtık pırtık resimlerin yanı sıra grafitiler var. Onlar haliyle hayatın ve ölümün yok olmasının, yok olmanın ve de zamanın gerçekte ne anlama geldiğini anlamak istiyorlar. Kendisine sorulmadan var edilen robotlar, yapay zeka ile yaratıcılarını, köklerini anlamaya çalışıyorlar, çabalıyorlar. Öyle ya, insanlar yaşadıkları yerlerin ilk sakinleriydi. Yaratmak, yaratılmak ve yok olmak nasıl bir şey? Dijitalizm. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde sosyal inzivaya çekilip sosyalleşiyoruz sanal bir dünyada. Dijital alemde. Dijital gruplarımız sanal kimlik bulup kimliğimizi geliştirdiğimiz alanlar. Yaşadığımızı anlıyoruz gelince like'lar. Eski köye yeni adet tam bu işte. Evren değiştirip dijitalleştirirken insanoğlu, dijital alem biraz daha insancıllaşıyor mu ne? Sosyal bütünleşme, entegrasyon gerçekleşiyor böyle. Geçmiş de gelecek birleşiyor herhalde. Nostaljik alem ile dijital alem arasında asimilasyon sihirli bir sözcük. Henüz hangi alemde yaşadığının tercihini yapamamış canlar ve bizler için. Ama ona karşı ve onunla bilinçli yoğunlaşırken inançlarında veya kültürlerinde alem de değişiyor. Bunu en iyi yakalayan ya da keşfeden popüler kültür ve onun tasarımcıları kuşkusuz.
Bu bağlamda tasarım bienallere konu oluyor. Örneğin üçüncü İstanbul Tasarım Bienali'nin konusu açıklanırken tasarım hep insanın hizmetindeymiş gibi görünse de asıl iddiası insanı yeniden tasarlamak. Dolayısıyla tasarımın tarihi bir yandan da insan anlayışının zamanla evrilmesinin tarihi. Tasarıma dair konuşmak, türümüzün durumu hakkında konuşmak demek. İnsanlar ürettikleri tasarımların etkisiyle köklü değişimler geçirirken, tasarım dünyası da bir yandan genişliyor. Her şeyi tasarlandığı bir devirde yaşıyoruz. Büyük bir özenle şekillendirdiğimiz kişisel görüntümüz ve dijital kimliğimiz, bizi çevreleyen kişisel cihazlar, yeni maddeler, arayüzler, ağlar, sistemler, altyapılar, veriler, kimyasallar, organizmalar ve genetik kodların hepsi tasarlanıyor, deniyor. Ve kuşkusuz dijital tasarım insana ve kültürüne dair olana ve buna dair her şeye yeni bir alan açıyor yahut aslında bir şekilde subliminal yön veriyor. Din ve kültür, inanç ve ticaret ilişkisi insanı ve onun davranışlarını yumak gibi sarmalıyor. Davranış örüntülerini belirleyebiliyor, zamanla değişiyor, çeşitleniyor, değiştiriyor ve çeşitlendiriyor. Doğumdan ölüme, ondan öncesine ve sonrasına dair tüm safhaları, çocukluk, eriştirme, evlenme, olgunlaşma, yaşlılık, kundak, beşik, mezar dönemlerini kucaklıyor. Yeme, içme, giyim, kuşam, yorgan, döşek de dahil. Gelenekten modaya, reel olandan sanal olana, reel beğenmeden sanal like'a, gerçek hayattan dijital hayata, avatara evriliyor bu ilişkiler ve karmaşıklaşıyor bir o kadar. Keza kaçınılmaz bir şekilde ticari meta haline dönüşüyor, İnanca özgü semboller ticaret pazarında alıcısını buluyor. Öte yandan sosyal mesafe arttıkça dijital mesafe azalıyor. Sosyalleşmeyi dijitalleşmede arıyor herkes ve dinler de dijitalleşiyor. Ne tabuları, ne kartelleri, ne monopolleri yıktı, yıkıyor. Dijitalleşme böyledir. Sefa getirdi. Farklılık, canlılık, heyecan getirdi ama aynı zamanda endişe de getiriyor.
Kültür form değiştiriyor, dijitalleşiyor. Dijital dünya hoş mu geliyor ne kulağa? Yoksa kimisine boş mu geliyor? Sonrası tufan değil, farklı bir şey. İşsizlik, ekonomik kriz ve buhran ve bambaşka bir dünya. Popüler bilimde in olan neo-oryantalistler, onların çalışmaları çıraklar tarafından kuvvetle salık veriliyor. Yeni dizaynları mikro milliyetçiler tarafından imrenilerek izleniyor. Out olan oryantalistler vurun abalıya oluyor. Oryantalizm kendi muhalefetini kendisi oluşturuyor. O alanı dahi boş bırakmıyor. Kendini yeniden üretiyor, rekonstrüksiyon. Yeni slogan, yaşasın liberal hedefler, neoliberalizm, global ve dijital dünya. Buna hoş geldik. Vahşi kapitalizm yirmi birinci yüzyılda hortladı dijital dünya ile. Ve dijital canlar oluştu, online Alevi topluluklar. Nitekim Alevilik dijital alemde messengerlar aracılığıyla chat odalarında da yürütülüyor. Umuma açık odalar bunlar. Chatçiler arasında cem bağlanıp semahlar dönülüyor. Dedeleri var, dikme veya ocakzade olup olmaması önemsiz. M P üç zakirleri her daim hazır. Tevhidler, deyişler, arada da klamlar. Gözcüleri, sakileri bulunuyor, park etmiş kot atlarıyla. Bunlar moderatör yardımcıları da oluyor, cem cemaati odadakiler. Kim, kaç kişi, nereden ve nerede oldukları önemsiz. Kimin bot, kimin gerçek olduğuysa belirsiz. Botlar içinde rızalık alınıyor, onlara ikrar verilip, verdirilip görgüden geçiriliyor. Müslüm Baba'dan, Haydar Haydar'la kadimden on dört bin yıldan geleceğe yol alıyor. Meğerse Alevilik postmodern olmuş, dijital canlara bile kavuşmuş. Bu bağlamda sosyal medya kullanma becerisine sahip olanlar düşüncelerini ciddi anlamda anlık yaygınlaştırabiliyor. Geniş kitlelere ulaştırabiliyorlar. Böylece Y kuşağı Z kuşağıyla ve onlar da alfa kuşağıyla dijital köprü oluşturabiliyor. Dijital enstrümanlar medya aracılığıyla hayatın bizatihi içine yerleştiriyor, kültürel kalıp olarak aktarılıyor. Hadi gel köyümüze geri dönelim.
Bu nafile bir istek. Nostalji gibi gözüküyor. Kentleri köylüleştirir, kendi çiftliklerimizi, köylerimizi, kentlerimizi dijital inşa eder, onlara kendimizce bir nizam verdiğimizi hayal ederken köyümüze dönmek ve belki de bugün geçmişi yaşamak istiyoruz. Ama hangi köye? Oysa kimliğimiz değişti, farklılaştık, farklılaşıyoruz. Bizi biz yapan şeyler köydeki gibi değil artık. Kimlik ise hiç statik değil, dinamik bir olgu. Özetle dinsel kimlik de öyle. Ve artık giderek dijital. Pick-up'taki plaktan yankılanan türküde bin dokuz yüz altmışlardan Aşık Metin Türköz'ün sözü ve müziği Ürgüplü Veli Çırpan'ın avazıyla bir kez daha sesleniyor. Wie geht's misin, gut musun? Gutum. Bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört ve ben İsmail Engin. Yeniden görüşünceye değin hoşça kalın, sağlıkla kalın.